Merhabalar YouTube, sizinle beraber bugün Minecraft'tayız abi. Bugün Minecraft'ta neler yapacağız? Şimdi en önemli konu bu tabii ki ama abi sizden ufacık bir ricam var. Şimdi bizim kanal izlenmeleri çok az. Ee, hem kanal izlenmeleri hem like'lar hem de kanal etkileşimleri az işte, anlayın siz. Bunun için sizden ricam ufak bir beğeni ve sadece kanala abone olmanız. O kadar, başka bir şey yok. Hadi oyuna geçelim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum oldu. Ee, benim e, şu anki videoyu iki part olarak yayınlamam gerekiyor. Çünkü video çok uzun olacak. Şu an hala hazırda bir madene inmiş bulunmaktayım. Bu madende devam etmem için iki part halinde atmam gerekiyor. Çünkü maden bayağı bir aşağı iniyor. Ee, bu madeni bitirdikten sonra yukarıya çıkmam gerekiyor. Bu da bayağı bir zaman alacak. İki part olarak atsam daha iyi olacak. Çünkü yarım saatlik bir video çıkarmak buradan gerçekten zor. İmkanı yok yani. Kesmek istemiyorum daha doğrusu. Çok çok kesip e, sizi de hani videodan mahrum bırakmak istemiyorum. Gayet güzel gidiyoruz çünkü. Devam edelim bakalım nereye kadar gideceğiz. Bizim halihazırda gittiğimiz köylerde şöyle bir durum vardı. Şu araya bir su mu şey yapıyorlar diye, lan tarla bu, zaten suya ihtiyacı var diye düşündüm ve kanka onu yaptım ben de. Anladım. Bu arada bu olmuş gibi. Aha kardeşim buğday. Buğdaylarımız oldu kanka. Sadece bir buğdayımız olmuş daha ama oldu sonuçta. Şimdi buğdayımız olduğu için. Kanka şimdi bir şey denemek istiyorum. Bir at denemek istiyorum. Aha kardeşim. Ekstra bizim burada bak. Aha bu enayi ama bir saniye. Şeyi gözden kaçırdım. Bir şeyi gözden kaçırdım. Hemen geliyorum. Bir saniye kardeşim. Reaper. Sikerim belanı yavşak. Nerede benim kalkan? Tamam. Gel buraya gel. Oğlum senin ne işin var lan? Yanıyor ortalık amına koyayım güneşten. Senin burada ne işin var yarrağım? Şimdi bir bakacağız. Bakalım ne olacak, ne bitecek. Altın set yaptım kanka. Yani altın set yapmadım daha doğrusu. Altın e, kılıçla altın kazma yaptım. Hem de baya. Nedeni çok kırılıyor olması. Öyle söylediler. Bundan dolayı kardeşim at yiyor. At bizim mi artık? Kayışı giy giydirsem. Ata verdim. At yedi onu. At yedi onu. Peşimden de gelmiyor kanka. Ee, şimdi bir şey söyleyeceğim. Niye gelmiyor bu at benim peşimden?
Oh, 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 oh. Çık lan çık. Çık lan.
Ya bir şey verin lan bana. Yani seti kaybettik kardeşim. Valla bütün seti verdim. Ee, ufak bir dalgınlığa denk geldi diyebiliriz. Olsun olsun, bir şey olmaz. Ayarlarız, çekeriz altımıza yeni bir set. Şimdi e, bizim altın set gittiğine göre ki gerçekten çok çabuk kırılıyormuş. Ben onu daha yeni fark ettim bu arada. Yani çok kötü bir durum. üç tane altınım var. Yapabilir miyim? Yaparım. Dert değil. Ama zaman alacaktır. Zaman alacaktır, onu söyleyeyim. Bir tozluğum eksik. Tozluk da var kanka. Bunları köylülerden yağmalamıştım. O yüzden şanslıyım yani. Oyalanmadan kanka direkt e, setimi çekeceğim, gideceğim.
Buğday olayını tam olarak çözemedim. altı tane daha buğday tohumu aldım. Şimdi ben biraz sonra bu buğdaylarımı toplayacağım. Halihazırda bunlar olmuş. Bak bunlar olmuş muhtemelen. Bak. Aha, buğdaylarımız olmuş kardeşim. Bu buğdaylarımızı alacağız şöyle. Toprak vesaire üstümde olsun kardeşim. Yukarı çıkarken lazım oluyor. Kömür, kömürü at buraya. Kömür lazım olacak buraya. Ekstra orada kömür avlayacağız. Kömür bulmaya çalışacağız. Yani altın setim kaybolmasaydı gerçekten güzel bir altın set çekmiştim ama şimdi abi gideceğimiz yerde altını bulacağız. Altına doyacağız. Ben altınları toplamıyordum. Evet geldim bakalım kardeşim. Şimdi benim serisinden bir kömür bulma ihtiyacım var. Kömür bulmam lazım. Ee, bir zombi sesi duyar gibi oldum. Dedim ben gelmişinizi geçmişinize tükürürüm bak ha. Ciddi söylüyorum. Bak beni irrite ediyorsunuz kardeşim. Yapma bak. Al sana altın kardeşim. Ben sana altın bulduğumu söyle, söylüyorum yani. Ben altınları kazmıyorum kanka. Bilerek kazmıyorum. Ben bilerek altın kazmıyorum. Altın. Bana lazım olmaz diyerekten altın kazmıyorum amına koyayım. Bak altın var burada. Yanlış mı? Tabii ki yanlış amına koyayım. Bir saniye, ben bir ufak kömür buldum. Tamam mı? O çakmak taşı da bulduk bu arada. Kanka bulduğum kömürlerle hemen serisinden bir meşale yapacağım. Çünkü önümü göremiyorum amına koyayım. sekiz tane meşale yaptık. İyi iyi. Allah bereket versin, güzel. Önümü göremiyorum kanka. Şuraya bir atabilir misin şunu? Burada hiçbir şeyin olmaması kadar ürkünç bir şey yok bu arada. Kesin burada bir şey çıkar. Öyle veya böyle bir şey çıkar kanka burada. Benim meşalem azaldı. Benim serisinden bir kömür bulmak gayreti içerisindeyim de. Kömür bulur muyuz? Bulamaz mıyız? Orası biraz zor. Yani. Aa. Hmm. Zombi kardeş hoş geldin. Hoş geldin kardeşim. Hoş geldin. Hoş geldin. Ya sokacağım bana koyayım güruhuna senin. Oba, zombiler geldi. Köylü zombi falan filan. Zombi köylü. Bunu ilk defa görüyorum burada bu arada. Oo, bu ne lan? Derisinden bunları öldürmem lazım. Çünkü sağdan soldan her an gelebilirler korkusuyla ben sanki bir yiyorum kanka. Her şeyin gelme ihtimaline karşı şuraya bir tekrardan bir şey koyayım da. Kanka kömür yok mu burada? Kömür, kömür, kömür. yedi tane kömürümüz var burada. İyi, iyi. Oo, güzel kömürümüz var la burada. Kömürümüz var. Baltamız falan var. Ee, kömürümüz, baltamız var. Bir saniye. Demiri buraya koy kanka. on dört taneyle yapılabilecek bütün meşaleleri yapacağım. Yemek var mı burada kanka? Yemek. Herhangi bir yemek falan bir şey yok. Aa bak yemek yok. Havuç var. Ya yeterli olur mu altı tane? Yeterli herhalde ya. Çakmak taşı. Bunu koy kanka buraya. Bu lazım olacak. Bunu koy buraya. Tüfü koy. Ee, Diorit miorit bana lazım değil zaten. Çürük et koy bunu. Her neyse kanka. Böyle. Bu şimdilik bu. En azından bunu değerlendirebiliriz. Ee, ne yapacaktık peki? on dört tane kömür var. Hemen serisinden gel kanka. Buradan meşale üretebildiğin kadar üret. Hepsiyle Hepsiyle komple, hepsiyle komple bunu üret kanka. elli altı tane bizim şu an meşalemiz var. Benim size şu an demek istediğim şey ne biliyor musun? Hallelujah kardeşim, hallelujah. Geç kardeşim direkt oraya. Direkt serisinden in kardeşim. Nereden iniyorduk? Bu taraftan mı indik biz geçen sefer? Evet bak buradan indik. Olmadı dedik sonra. Dedik ki dur bir de şuradan inelim. Evet buradan indik. Sonra dedik ki dur bir de şöyle gidelim. Senden korkmuyorum da senin arkadaşlar gelirse yarrağı yeriz gibi. Ama bak Creeper var orada. Amına koyduklarını birbirlerini çekiyorlar. Bebek zombiler gelirse o zaman sıçtığımızın resmidir kardeşim. Bekle, bundan bir şeyler geliyor. Geldi, ekmek miydi o, patates miydi neydi lan? Bunu bir yesene. Bekle, patates geldi kanka zombiden. Ne alaka lan? Zombiden patates. Maden şekli bir şey kanka bu. Valla. Bak ben sana söyleyeyim. Görüntüm iyi gelmeyebilir arkadaşlar. Güneş yansımasından dolayıdır. Bunun için kusura bakmayın. Ha, yarrağı yedik gibi, gibi geliyor bir an. Bir an diyorum amına koyayım tamam oyunu çözdük. Şifreledik amına koyayım. Oyunun lisansı bizde diyorum ya o şekil. Oyun bizim, oynayanlar kiracı amına koyayım falan şekline giriyorum. Değişik değişik duygular içerisindeyim kardeşim, anlatamam. Şu an mesela zombi sesi geliyor diyorum böyle zombinin ben amına koyayım. Ya aslında bazen küfür de etmek lazım. Hayatın içerisinde yer alan bir şey sonuçta kardeşim. Ve kardeşim al sana. Maden değil de nedir burası? Anasının nikahı gibi maden. Kanka bir ufak sıkıntımız var. Ben buraya girersem ölürüm. Ama tek başıma giriyorum sonuçta. Bir ölürüm gibi geliyor yani. İçeride creeper falan her şeyin halihazırda mevcut olduğunu da biliyorum. Sıkıntı, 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 sıkıntı. Bir saniye şimdi şöyle bir bakacağım. Aa bak buradan daha yakın bir giriş mevcut. Şuraya bir meşale bıraktım. Aşağıya bir in, iniş mevcut. Şuraya bir meşale, şuraya bir meşale koydum. Yukarıdan geldim ben. Şu anlık bir şey yok. Karşıdalar. Beni görmüyorlar. Şu demiri alabilirim. Demiri ölümüne almaya çalışmam peki. Ne kadar demir sevici olduğumu da ortaya koyuyor. Değil mi? Biz motherfucker. Karşıma çıkıyormuş. He? Şimdi böyle girişler çıkışlar mevcut kanka da. Gözünü seveyim, kalp krizi geçirmek üzereyim. Kalbim el vermiyor amına koyayım. Böyle bir şey yok. Ama çok güzel yer yani. Genel olarak çok güzel itemler alabileceğimiz bir yer. Yeter ki creeper'lar çıkmasın amına koyayım. Da ben artık harbiden elmas yatağı bulmak istiyorum. Sokacağım ya. Aa elmas. Elmas yatağı dedim, elmas beni buldu kanka. Oo elmas ikincisi.
Geldi üçüncüsü. Bir saniye şöyle bir saklanayım şuraya. Ücra bir köşeye gireyim. Tamam kanka. Üç tane elmas çıktı buradan da. Buraya gitmemişiz gibi. Gitmişiz kanka. Zaten dolanmışız orayı da. Bekle şimdi biz nereden geldik, nereye gideceğiz? Burada da demirimiz varmış, almamışız. Normal modda oynamam normal değil aslında. Yeni başlayan birisi olarak. Cidden normal değil. Çünkü niye biliyor musun? Abi eşyalarını kaybetmek kadar kötü bir şey yok. Ya bir de yenisin amına koyayım zaten. Ne anlıyorsun oyunda ya? O normalini oynuyor. Dedim ben çözerim kanka dedim. Ben çözdüm ya bu işi dedim kendi kendime. Ben de ya dedim falan filan da. Sen geçti kanka. Şimdi bir saniye şöyle şuradan aşağıya yaldır yaldır gideceğim kardeşim. Hadi bakalım. Laf fokur diyor. Burada bir elmas buldum. Elmas yatağı bulmuş da olabilirim. Ama şöyle bir şey de olabilir. Lav yatağı da olabilir. Yani bilmiyorum. İnşallah elmas bulmuşuzdur böyle kap kap. Oo. Bir ufak sevindirdi beni bu. Çok güzel oldu. Tertemiz oldu kardeşim. Baya dokuz tane elmas olduk ya. Güzel. Çok iyi. Burası boş bir yermiş. Tamam. Şimdi kanka buradan devam edebilir miyiz? Bilmiyorum. Bir o üstteki yere bulayım. Bir oraya bir bakalım. Artık ne yapıyorsak yapalım da. Yapalım kardeşim ya. Bunlar da buraya geçmişiz de bunları fark etmemişim bu arada. Değişik yani. Heh, tamam. Buraya geldiğimi hatırlıyorum. Çok iyi hatırlıyorum. Buradan çıktığımı hatırlıyorum. Tamam kanka. Burası. Şimdi bak buranın her metrekaresini güzelce taramam lazım. O şekilde de ilerlemem lazım. Şimdi kanka karşısı Allahu Ekber. Bak ekip toplanmış. Resmen ekip toplanmış. Ekip toplanmış. Ben bir ufak tırstım. Niye diyeceksiniz? Şu an siz görüyor musunuz bilmiyorum. Şurada dört tane okçu bekliyor. Yukarıda hemen savaşçı gibi amına koyduğum bir tane zombisi duruyor. Dördü birden oku çaktılar mı beni perişan ederler. Tamam mı? Ne yapsak ne etsek bilmiyorum. Hiç bilmiyorum yani. Dele dele gidelim mi? Hadi dele dele gidelim. Beni görmüyorlar. Kanka bu şekil gideceğim. Vallahi şuraya bir meşale koysana. Aa. Kapat kanka şurayı. Baba oraya hiçbir şekilde giremem. Hiçbir şekilde giremem. Hele üstümdeki yükle hiçbir şekilde giremem kanka. Çok fazlalar. Çok aşırı fazlalar. Okçular yani dibinde bitiyor. Öyle bir şey söyleyeyim. Dibinde bitiyorlar kanka. O yüzden aşağı doğru gitmek var. Yok gibi yakınlarda amına koyayım da. İnersem birden üstüme çullanırlarsa bir ufak sıkıntıya gireriz gibi.
Anan avradın. İçeriden cehennem ateşi fışkırıyor. Örümcekler geliyor. Hep söylemişimdir. Bu örümcekler cehennemden çıkma diye. Kimse bana inanmıyordu. Buna koyduklarım. Gel gel. Oğlum böyle bir şey yok lan. İçeriden harbiden ateş çıkıyordu. Aa örümcek. Amına koydum sen gel. Eh. Ah. Ne yaptın şimdi? Sıra diğerinde. Diğer ibneyi öldürürsem orada ne olduğunu çözmeye çalışacağım da böyle ateş mateş çıkıyor kanka çok. Aa ama kalkan var. Çok güzel bir yere geldim. Bu sanırım kılıçla açılıyor. Barut var. Çok iyi. Barut kanka. Demir at zırhı. Çürük etleri siktir et. İp var. Buğdayımız var. Buğday çok iyi. İp al. Ekmek al. Eğer var. Eğer işimize yarar. Kanka hemen bir kılıç yapacağım. Kılıç lazım bana. Müzik diski. Aha müzik diski. Bunlar lazım değil mi bize? Barut kanka. Barut çok işimize yarar. Redstone tozu. Anasını satayım kanka. Çok güzel şeyler var ya. Hadi etiketi. Bir saniye. Yeni şeyler açılmış. Şunları bir üst üste dizeyim. Ne verdin bize? Hiçbir şey. Oyuncu tecrübe aldı sadece. Tecrübe aldık. Güzel. Neyse. Kanka şimdi böyle iki sandık aldık. İki sandıktan da bu şekil itemler aldık. Kömür bulamıyoruz. Meşalemiz bitecek. Sonra sıkıntı olacak. Daha derine iniyoruz kanka da. İnmek sizce mantıklı mı? Yani şu seviyede gerçekten inmek mantıklı değil ya. Bence bu itemleri bir bırakmak lazımdı. Ama işte itemleri bırakıp gelmek de çok uzun mesafeler kat etmek demek. Benim de o mesafeyi kat edesim yok. Amına koyayım. Yap craft'ını, ne yapıyorsan yap. Ondan sonra in gibisinden düşünüyorum. Tabii ben yolu bulursam amına koyayım. Yolu bu saatten sonra ne bulurum? Bu arada bak el şey altın farmını da çok güzel yapıyoruz yani. Bir ufak bir envanter kontrolü yapsam, eee, tahtamız var. Şu taşları atabilirim. Yer var ya. Yer var, yer var. Yer var ama harbiden bunları kaybedersem çok fena üzülürüm ya. Çok fena üzülürüm yani. Nerelere nerelere geldik aman koyayım. Daha demin evdeydim. Aman aman nerelere geldik. Daha demin evdeydim aman koyayım. Anasını satayım. Oğlum kırıldı amına koyayım. Götüm çıktı.
Taşımız var, sıkıntı yok kanka. Allah var gam yok kanka. Taşımız var. Direkt taşla bir ocak yaparız. Sonra da altından bir set çekeriz yine. Burada biraz fazla sesimiz çıkıyor gibi. Şurayı açtım. Daha gidiyor burası bu arada. Ciddi anlamda gidiyor yani. Ha, yeter. Anladım kanka. Bu işin boku çıktı. Kanka şimdi şunu bir al. Burası gereksizmiş. Oo, altımız laf. Altımız lav kardeşim. Lava düşmeyek. Aman diyeyim. Bir kere lava düştük. Bütün altın seti kaybettik. Şu an geriye doğru gidişimizin sebebi odur yani. Ve kanka altta bir damar daha var. Bir elmas damarı var. Öyle söyleyeyim. Profesör doktor. Sayın uzman konuşuyor kardeşim. Tavsiyelerime uyun. Aa. Burada zombiler de olmaz. Rahat rahat farmımızı da yaparız. Farmımızı da yaparız. Bekle. Ben nereden baktım az önce? Ben buradan baktım. Muhtemelen o damar neredeydi? Buralarda bir yerdeydi kanka. Onu bulmamız gerek. Dikkatli bir şekilde de gitmemiz gerek ama nasıl gideceğiz amına koyayım o kadar şeyi. Dur, risk almaya gerek yok. Risk almaya gerek yok. Aa, buradaymış kanka o. Buradaymış. O elmas için yapıyoruz bunu. Tamamıyla elmas için kanka. Böyle bir şeyi gördünüz mü bilmiyorum. Amına koyayım. Oha, komple şeyden. Yok, bunu kırabilirim. Sıkıntı yok.